Merhabalar, nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için Kasım ayının yirmi ile otuz arası ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi, bir bakalım bu süreçte ne gelişmeler olacak. Aşkta, işte, sağlıkta diyelim arkadaşlar. Ee, bir sıkıntıyı hallediyorsunuz. Yani bu ne olabilir? Sizin için sorun olan bir konu var. Anlık enerjilerde. Bayağı bir gerginsiniz ama çok e, güzel bir sonuç alacaksınız. Bu durumu toparlayacaksınız arkadaşlar. Ne konuda sıkıntı yaşıyorsanız. Ve belirsizlik çok. Yani özel hayatınızla alakalı e, netleşmemiş konularda bu hafta kesinlikle bir karar alacaksınız ve olumlu gelişmeler olacak. E, bu kişiyle aranızda bir gerginlik olduysa bu düzelecek. Ya da aranızda bir soğukluk varsa bu geçecek. Konuşacağınızı görüyorum. İletişim olacağını görüyorum arkadaşlar. Ama yeni başlangıç yapanlar için de e, gidişat daha güzel olacak. Yani ilerleyeceğinizi, e, birbirinize iyi geleceğinizi görüyorum arkadaşlar. Özel anlamda bu hafta hep iletişim olacak. Küs olsanız dahi bu insanın e, düşüncesinde adım atmak isteği var. Ya da devam eden beraberliklerde soğukluk yaşıyorsanız da bu hafta bunun e, düzene girmesi var arkadaşlar. Kesinlikle bir araya gelip görüşmeler, konuşmalar bu hafta özel anlamda çok olacak. Belirsizliklere, belirsizlikler size göre değil, geçmişle alakalı bayağı sıkıntılı bir süreçler yaşanmış. Hani artık önünüzü görmek istiyorsunuz. Yani e, bir kararlar almışsınız. Size iyi gelen insanlarla ilerlemek istiyorsunuz. Bu genel anlamda da böyle. Aşkta da böyle. Size kim iyi gelirse, kendinizi kim iyi hissettirirse bu kişilerle ilerlemek isteyeceksiniz. Çünkü yorgunluğunuz çok var arkadaşlar. Geçmişle alakalı hep böyle hayat sınavından geçmişsiniz. Yani zorlanmışsınız, karar vermek zorunda kalmışsınız bazılarınız. Evet. Yakınınızdan birisinin hastalığını görüyorum. Bu bir bayan sanki. İç hastalığı olabilir arkadaşlar ya da çok sık sağlık sıkıntısı yaşıyor gibi. Kolesterol, tansiyon, kendisini pek iyi hissetmiyor ya da çok sık hastaneye gidiyor, geliyor. Yine bir kontrol amaçlı bir yere gidecek gibi.
Buna biraz üzülüyorsunuz ama arkadaşlar hani ya bu süreçte yanınızda, yanınızda olacak bu insan ya da çok sık muhabbet edeceksiniz yani bu kişiyle. Ailenizden birisi gibi. Evet, büyük bir balık çıkmış. Balığın anlamı çok güzeldir, kısmettir. Ee, bir kazanç elde edeceksiniz bu süreçlerde yirmi ile otuz arasında. Ee, geliri olacak ama bu kazancınızın devamlı bir, e, bir parayla alakalı bir düzen olacak. Demek ki arkadaşlar bir şey imza atacaksınız ve olumlu gelişme yaşayacaksınız ve kazancınızın devamı olacak. Öyle diyelim. Çok iyi niyetli birisi var. Size e, bir şans verecek. Yani ne konuda şans verecek bilmiyorum ama sizin zorlandığınız bir durumda ya da bir konuda bu insan size yardım edecek. İyi niyetli olduğu gözüküyor. Melek kanatları çıkmış burada. Yani e, size yardım edecek bu insan ama e, sizin de böyle doğru birisi olduğunuzu düşünüyor. Yani hak ettiğinizi düşünüyor bazı şeyleri ve size her konuda destek olmaya çalışacak bu insan. Çevrenizden ya da tanıdığınız birisi gibi. Sizi tanıyor ama. Aile bağınız yok bu insanla ama sizi tanıyor. Bu insan şu an hayatınızda. Kısa kısa yollarınız var. Bu yollar e, temiz geçecek. Ama bir tanesi de mesafeli bir anda belirebilir bu yola gitmek. Ansızın çıkabilir yani. İşle amaçlı da bu yolu yapabilirsiniz ya da çalışmıyorsanız da belirli bir sebeplerden dolayı bu yolculuğu yapacağınızı görüyorum. Ama çok aktif olacaksınız arkadaşlar. Bir yerlere gitmeler, gelmeler, davet almalar, kalabalık ortamlarda olacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Yakın çevre ilişkilerinde kuvvetlenme olacak ya da sevdiğiniz insanlarla çok sık bir araya geleceksiniz bu dönemde. İşle alakalı konularda anlaşamadığınız birisi mi var iş ortamınızda? Yani inatlaştığınız ya da enerjinizin düştüğü birisi var anlaşamadığınız. Bu kişiyle biraz e, akışa bırakmanız gerekiyor bazı şeyleri. İnatlaşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Kariyerinizde çünkü çok büyük bir yükselme var. Öne çıkacağınız bir dönemdesiniz. Hani böyle bir e, tartışmalara, gerginliklere ya da sorunlara hiç gerek yok. Siz e, gayet kendinizi gösteren birisisiniz çalıştığınız ortamda. Hani sizi kıskananlar elbette olacak. Öne çıkmanızı istemeyenler elbette olacak. Hiç bunlara fırsat vermeyin. Bir sorun olduğunda şunu yapmanızı isterim. Görmemezlikten gelin ya da alttan almaya çalışın. Hiç bunu büyütmeyin. Beni dinlerseniz bakın, çünkü size büyük bir övgü var. Burada çevreden görülen ya da üst yönetimden görülen E, bir şeyler duyacaksınız. Yani güzel şeyler olacak işle alakalı arkadaşlar. Terfi olmak istiyorsanız, yani terfi konuları gündemde, e, kariyerde yükselme var. Burada öne çıktığınızı, kendinizi gösterdiğinizi, daha da göstereceğinizi görüyorum. Yeni işe girenler olmuş. Burada da ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ama yok ben iş beklentim var, haber bekliyorum diyorsanız da bu haberiniz çok yakın. An meselesi. Görüşme yapmış olabilirsiniz. Belki olumsuz gelişmeler almış olabilirsiniz. Bu sizi yıldırmasın arkadaşlar. Ee, yani güzel bir haberle yeni bir kapının açılması, görüşme olup anlaşma olacağını görüyorum. Çocukla alakalı bir özlem var. Ayrım, ayrılık aşamasında olanlar var sanki. Evliliğinde ya mahkeme açılmış ya bu süreç yaşanıyor. Çocukla alakalı da sıkıntılar var. Göremiyor musunuz ya da nedir sizi tedirgin eden konular? Bunlar biraz gündemde olacak. Fakat ben sizin e, sabırlı olursanız bazı şeyleri kazanacağınızı ya da bu çocuk konularında sizin istediğiniz gelişmelerin olacağını görüyorum. Parayla alakalı bir davanız var gibi. Bazılarınızın sanki parayla alakalı tazminattan ya da başka bir şeyden dolayı bir davanız varsa ama maddiyat konu. Bu sizin istediğiniz gibi olacak ama bir ertelenme söz konusu arkadaşlar. Bir ertelenme de olabilir. Ama sonuç sizin istediğiniz gibi olacak. Akışta kalmanızı istiyorum. Yeni tanıştığınız birisi mi var ya da e, aklınıza düşen birisi mi var? Bu kişiyle sıkıntılıysanız, belirsizlik varsa, önünüzü göremiyorsanız bu insan e, samimi olmak isteyecek, samimi olacak ya da sizin güveninizi almak isteyecek bu dönemlerde. Evet, küslüklerde kesinlikle barışma işaretleri çok çıkmış. Yani bir haber alabilirsiniz. Ansızın bir gelişme olabilir. Kiminle küsseniz, bakın genel anlamda arkadaşlar. Yani nasıl desem, özel anlamda da olabilir. Bir arkadaşınızla küsseniz bu kişiyle de olabilir. Yakınınızdan birisiyle. Yani kiminle küsseniz bir gelişme yaşanacak bu süreçlerde. İkilem çok yapıyorsunuz. Etrafınızda seçenekler var. Aklınızda birisi var. Bu kişiyle istediğinizi yaşayamıyorsanız bir başkası da sizin aklınızı karıştırıyor gibi. İkilem yapabilirsiniz bununla alakalı. Ama karma yaratmayın. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar ne diyorum? Aklınızda birisi varsa bitirmeden bir başkasına evet demeyin. Siz de üzülürsünüz. Karşınızdaki insana da haksızlık olur. Yeni alacağınız insana. Hayatınıza yeni alacağınız insana haksızlık olur arkadaşlar. Yani unutun, geçmişi kapatın. Tamam, bu insanı da tanımaya çalışın, yeni insanı. Öyle tam anlamıyla hayatınıza alın. Çünkü burada karma yaratırsanız çok mutsuz olursunuz. Ama geçmiş gündeme gelecek. Unutamadığınız birisi varsa bu kişiyle iletişim olacak.
Fakat bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani bu kişinin adım atmasından daha çok önemli olan konu samimi gelmesi. Yani size kendinizi iyi hissettirmesi, tekrardan gitmemesi. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü siz önünüzü göremeyip yanlış bir karar verebilirsiniz. Bu insan e, geldi deyip de kafanız karışabilir. Net olun. Yani iyice düşünün her şeyi. Kendinizle alakalı doğru kararlar vereceğinizi de görüyorum arkadaşlar. Sadece bir kafa karışıklığı olabilir. Bir düşmanınız var. Bu gizli bir düşman. Kendini göstermiyor ama iletişim halindesiniz. Etrafınızda ara ara görüştüğünüz birisi bu. Çok kıskanç. Sizin iyi olmanızı istemiyor fakat sizinle her şeyde aynı fikirde. Ama burada ben çok net görüyorum. Bunu anlayacaksınız bu süreçte. Kimin olduğunu. Çok iyi niyetinizden göremiyorsunuz ya da görmek istemiyorsunuz. Üstünü kapatıyorsunuz. Birisi bir sorun, bir sıkıntı yaşattığında size hep içinizde aklıyorsunuz bu kişileri. İyi niyetinizden kaynaklanıyor canlarım. Ee, bir gözyaşı dökülmüş ya da gözyaşı dökebilirsiniz bir sıkıntı halinde. Çok içinize atıyorsunuz. Çok şeyi içinize atıyorsunuz ve toplanıyor, birikiyor. Bir anda patlama oluyor arkadaşlar. Ya da gününüzde e, enerjinizi düşürüyor yani bu olaylar artık neyse her şeyi bir araya getirdiğinizden. Akışta kalın, biraz düşüncelerinizi rahat bırakın. Sizi düşünen birileri var. Etrafınızdan beğenildiğinizi görüyorum. Teklif alabilirsiniz. E, beğenildiğinizi görebilirsiniz. Yani bir şeyler duyacaksınız. Ya da kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Ee, şu sıralar şansınız artmış. Maddi konuda sıkıntılarınız varsa bunlar biraz da olsa gidecek. Biraz da olsa rahatlayacağınızı görüyorum. Ama e, her şeyin sonuna gelmişsiniz. Zorlandığınız konularla alakalı artık önünüzü göreceksiniz ya da ne yapmanız gerek, gerekeni bileceksiniz. Ona göre hareketler edeceksiniz. Miraslı konularınız gündeme gelebilir. Bir kararlar alabilirsiniz. Yani burada anlaşamadığınız birisi varsa bu kişiyle bir uyum sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun. Görünenler bunlardı. Evet canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.